Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en kolay altın farmını ki G modda, bakın ilk başta söylüyorum G modda. Hayatta kalma modunda yaparsanız olmaz. Aa çıktı lan. Nasıl becerdin lan sen bunu? Neyse. Bu hatalı bir farm. Dünyanın en kolay pigmen farmı, altın farmı nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Bakın buradan geliyorlar, düşüyorlar, hunilere doluyorlar. Böyle bir sistem. Şimdi bunun yapımına bakalım. Öncelikle güzel bir alan bulalım. Hemen bulalım. Arkadaşlar malzemelerimiz bunlar. Sandık, huni, su kovası, meşale, canavar canlandırıcı, bir de zombi piglin. Malzemelerimiz bu kadar. Bu malzemelerin hepsini alıyoruz ve yapımı koyuyoruz. Şimdi öncelikle aynen e, kaça kaç bir alanda bilmiyorum, tam unuttum da. Zaten şu anda ekranda yazacaktır. Aha da bu kadarlık bir kısmı kazacağız. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kastık. Ama şurayı bakın üç blok aşağı kazacağız. Ben şu anda bir blok aşağı kazdım. Bunu üç blok aşağı yapacağız ki kaçamasınlar. Arkadaşlar alanı kazdık. Şimdi şu kısımlara su koyuyoruz. Bunları yere dolduralım. Tam da şuraya kadar gelecek. Şimdi zombileşmiş piglinler buradan gelecek. Buraya şey olacaklar. Şimdi burayı kazacağız. Bayağı bir kazacağız aşağı doğru. Çünkü bunlar buraya gelecek. Burada geberip gidecekler. Şimdi bu kadar yeter mi bilmiyorum. Ee, test edelim. Şimdi bir tane piglini atacağım şuraya. Bakalım ölecek mi? Düş kanka. Düşer misin? Düşmedi. Ölmedi. Bir tane tekmeyi koyalım. Hala ölmedi. O zaman daha da alta. Şöyle şu kadar bir yer kazıdım. Bakalım şimdi ölecek mi? Test ediyoruz. Geldi zombi adam. Düşsün aşağı. Öldü. O zaman bu kadar yükseklikten kazacağız full.
Evet arkadaşlar, aşağı doğru kastık. Bu arada e, kazarken karşılaştığınız mağaralar falan varsa oraları taşla kapatın. Çünkü düşerken oraları falan çarpabilirler. Tam işleyemeyebilir farm. O yüzden hemen kapatın tam yani. Aralarda bir delik falan olmasın. Şimdi en altına geliyoruz. Şurayı kazıyoruz. Bir iki kez. Yine. Çok fazla değil. iki basamak. Ondan sonra şuralara sandığı dayıyoruz. Ondan sonra üstüne de hemen hunileri yapıştırıyoruz. Sandığa bakarak yapın ki sandığa aksınlar. Tamam. Farm bu kadar şu anda. Sonra şunun altını şöyle yine iki kez kasıyoruz. Sonra şuraya da iki kez. Şuraya gelecek. Şöyle. Birazcık da. Şu kadar yeterli. Derinleştik iyice. Artık bunun içme vakti geldi. Şimdi sistem böyleydi en son, kusura bakmayın arkadaşlar. Telefon çaldı da o yüzden. Şimdi şuraları kırıyoruz dedim. Gibi hatırlıyorum. Sandığın altını kırdık. Sonra şunun sandığın altına bir tane daha sandık koyuyoruz. Şimdi sandık da tamam. Koyduk, ondan sonra şunları hunilerle birleştiriyoruz. Sandığa bakarak koyun ki sandığa aksınlar. Çarpıyor. Tamam, mis gibi oldu. Sandıklar açılıyor mu? Açılıyor. Şu sandık, o da açılıyor. Burada e, ölen zombiler oldu, o yüzden şey oldu. E, bak öldü mesela mal. <laughs> Bak bir tane daha adam öldü. Daha farm yapmadık. Neyse. Ondan sonra şuraya bir tane şöyle delik açıyorsunuz. Ama oraya açmayın. Birazcık daha bura, burası mı? Ee, yok vazgeçtim, oraya açmayın. Kaynıyor kaynıyor ay maşallah. Daha farmı kurmadık, bir dur. <laughs> Bu nasıl oluyor? Tamam neyse. Buradan böyle daldık kaz. Hı. Kazdık. Alo alo, sakin sakin. Sakin ol.
Oğlum bu zombi piglin farmı, sizin burada ne işiniz var? Ben nereden çıktım ya? Buradan çıkmışım. Şimdi bu benim çıktığım kısma ya merdiven koyun ya da su asansörü yapın. Ben size şimdi su asansörü yapmayı öğreteceğim. Öncelikle iki blok bir alan kazıyoruz. Şöyle. Kazdık. Size su asansörü böyle yapılıyor. Şimdi ondan sonra bir tane basamak ya da basınç plakası, herhangi bir şey. Ben basınç plakası alacağım çünkü üstünden geçmem gerekebilir. Basınç plakası. Aldım. Şunun yerine. Canavar canlandırıcı yerine alalım. Ondan sonra şunu şuraya koyduk. Bu suyun akışını engelleyecek. Şuraya da bir tane koyalım, akmasın. E, şuraları kapatalım. Şuraları kapatın arkadaşlar. Fazla deldiğiniz yerleri. Çünkü su asansöründe bu delikler çok önemli. Bu delikleri kapamazsanız su akar. Bu da sıkıntılı bir durum. Tamam. Şimdi öncelikle suyu akıtıyorum. Sonra şöyle bu suyu yayıyorum. Her yere gelmesi lazım bu suyun. Böyle akıtıyorum. Her yere bu suyun gelmesi lazım. Her yere eşit. Eşit gelmezse bizim için sıkıntı olur. Bu basamaktan aktı mı? Hayır. Tamam. Şimdi buranın altını ruh kumu yapıyoruz. Ruh, ruh kumu, evet. Bundan yapıyoruz ve yaptığımızda ki olmadı. Niye? Çünkü heh, şimdi oldu. Bu bizi yukarıya şey yapacak. Ondan sonra şuraya yine şöyle şu basınç plakasını kırıyorum. Sonra full böyle ekliyorum abi. Ekle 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 ekle. Ondan sonra buraya da magma bloğunu koyuyorum. Bu da beni aşağı doğru çekecek. Böyle bir asansör arkadaşlar. Bakın şu bizi aşağı doğru çekecek. Şu da bizi yukarıya doğru çıkaracak.
Su asansörü böyle oluyor. Mesela ben şu an ellerimi bıraktım. Ama çekiyor beni. Ama yanlış yapmışım. Kardeş bir dur da geçelim. Lan lan izniyle geçeceğiz inşallah. Şimdi şuradan yine basınç plakasını alayım. O yanlışlığı düzelteceğim. Bunun yerine koy. Ki su gelmesin artık. Geliyor mu? Ne inatçı bir suymuş bu da. Gelme su. Git kışt. İstemiyor seni. Akacaksın değil mi illa? Bu nasıl bir su ya? Akma akma istemiyoruz. Benim çıktığım yer neresi? Farm akmış. Niye aktı bu farm? Basınç plakasında sıkıntı var. Kapadım. Şuradan gelirsiniz, asansörünüzü gidersiniz işte. Burası yanlış yaptığımız yer. Burayı kapat. Böyle bir farm arkadaşlar. Burayı isterseniz meşaleyle donatın. Yani ışık mışık gelmesini istiyorsanız meşaleyle donatabilirsiniz. Hadi ben ışık gelsin diye meşaleyle donattım burayı. Diğer kısımda. Fazla ışığa ihtiyacınız yok ama dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Şimdi esas farmın olduğu yere geliyoruz. Buralara, şu kısma mesela şöyle çat çut çat çat ve çat. Bakın piglinler doğmaya başladı bile. Buradan piglinler doğacak. Buradan Allah rahmet eylesin ölecekler. Ve içindeki altın parçacıkları dolacak. Hatta bir tane daha koyayım. Bakın doğuyorlar. Buradan da ölüyorlar mallar. Bu tavuk da beni izliyor. Şimdi envanter boşaltım yapsam bilmiyorum. Böyle. Şimdi diyeceğiniz ben buradan atlarsam ölürüm. Boş boşuna asansör yapmadık herhalde. Asansörü kullanacağız. Şuradan şunu alacağız. Hı. Şunu kıracağız abi. Kısmı görüyor musunuz? Ondan sonra oraya o kırdığınız kısmı yine koyacaksınız. Ne yaptım lan ben? Heh, tamam. Şöyle kapayım, ben yanlış yapmışım. Sonra şuradan bakın mesela daha yeni başlattık farmı, ne kadar olmuş? Hiç olmamış çünkü yeni başladık mesela. Yine öldü bu mal. Ee, sonra mesela başka geldi mi şu anda? Heh. Direkt daha farmı yeni başlattık ve direkt dört tane oldu.
Barut farmını da aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Barut farmını da size göstereyim. Ben direkt şuradan çıkacağım. Şimdi hiç uğraşamam. G moddayız zaten. Şuradan direkt çıkalım. Barut farmı da bunun aynısı. Sadece canavar başlangıcı yerine aynen şöyle barut, yani creeper koyuyorsunuz. Buradan creeper çıkıyor. Buradaki kamp ateşi koyuyorsunuz buraya. Kamp ateşinin altına. Bunu koyuyorsunuz. Hatta bunun yapımını bir sonraki videoda size göstereceğim. Ee, bunların şeyin yapımını. Ne lan bunun adı? Creeper Farm'ın yapımını bir sonraki videoda göstereceğim. Onlar bir sonraki videoya. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.